Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Yeni bölüm yani Dandyman. Evet, Dandyman'i hiç oynamadık. Gerçi videoda kanallarda yoktu değil mi? Yoktu. Aynen. Ben normalde çok çekmiştim arkadaşlar bu oyunu. Ama bir türlü atamamıştım. Neyse artık ya yeni serimiz Dandyman olacak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. O zaman başlayalım. Bir, ne? Bize yaşını söyleyin. Atayım mı lan? Tamam abi. Benim yaşım <laughs> 9. Benim adım 99. Pardon, benim yaşım 99. Ölmeyi unutmuşum abicim ben. Dandyman. Dandyman'i seçtim. Dan yani. Kız mı erkek mi bir şey yani anlamadım. Tamam, bir giriş bir. Tarihi kent bu Bella. Tamam. Türkçe konuşulan. Hücum bilmem ne diyor. Ne yapıyorsunuz lan? Karşılara mı saldırıyorlar? Ne yapıyor? Aa, atlayabiliyor muyuz? Buradan gideceğiz. Oyunu bayağıdır oynamıyorum lan, unuttum. Bayağı yıllardır oynamıyorum ki ben bu oyunu. Küçüklüğümün oyunu bu. Gerçi ben yine küçüğüm ama <laughs> bebekliğimin oyunu gibi bir şey. Ya şunlarla mı vuruluyor? Tamam. Al lan. Ana. Al lan. Al. Ha, böyle daha güzelmiş. Böyle gidiyoruz. Bom. Hop bom. Al. Gel lan şuraya. Hoppa. Hop. Bum bum buba. Al. Gelemiyor zaten. Ve tamam boşver. Bu ne lan? Allah. Bunları dövme gerek var mı aslında? Gidebilir miyiz? Bir bakayım. Gidiliyor ama ben de dövmek istiyorum. Bekle. Gel lan. Uva, u, u, Allah. O lan. O, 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 bu, u, uva. Tamam. Tek mi atıyoruz? Ne yapıyor lan bunlar? Buraya mı gireyim? Ana ne? Gizli alan. Oğlum ben sizden daha hızlıyım. Çekilin lan, ben sizden daha hızlıyım. Aa, yermiş. Oğlum bana bak. Al lan. Al. Oğlum ben sizi dövdü bitmiyor musunuz siz? Al. <laughs> Of, son anda parçayı yırttık. İkisi alır dikti. Sadece dörtlü takım saldırdı. Onda zaten ne olur dikti. Dur şimdi. Allah kahretsin. Dur. Lan çık. Lan çıksana. Zıplama tuşuna 50 kere bastım. Ha, tamam.
Dön dön dön. Onlar kayıp falan bilmem ne diyor galiba. Ama neyse dur atladım. Ben bu animasyonların çoğunu atlayasım geliyor ondan. Hemen atlıyorum. Normalde ben bu oyunu bitirmek üzereydim ha. Ama neyse. Hadi geç de seninle uğraşamayacağım çünkü videodayken. Bir de videodayken reklam çıkması acayip gıcık olmuyor mu arkadaşlar? Yes şimdi. Geçsene lan. Aa, yine kaydım. Geç hadi.
Lords Mobile. Play now.
Kurmuyorum amına koyayım. Sana gıcık olsun. Allah Allah töt. Videoda küfür etmek yasak ama olsun, ben yine de derim. Kanalın sahibi benim diye. Aç bakalım şunu. Açıl lan. Al. Oo, güzel. Para verdi. Ama o paralarla ne yapılır ki? Ha, paralar bunlara mı işe yarıyor? Güzel. Oğlum oyunu unuttum lan. Neyse tamam. Daha ne bassam? Diğer bölüme geçtik. Oyna. Tamam. Of be. Silah kullanım falan dedi ama. Gittiler. Atla atla. Bura ne? Ne böyle mi? Elim ben oraya nasıl geçeceğim? Aha. Burada şey çıktı. Aha. Bom. Bom. Oğlum. Bak tutup şu vazoyu kırmana işe yarayacaksın işte. Ne yapıyorsun lan? Gel. Gelemiyor ki. Neyse. Bom. Bom. Hop bom. Ve bom. Oğlum çıksana şuraya. Silah var. Şu ne? Bir dakika. Ha, bu da silah değiştiriyormuş. Ama ben bunu kullanırım oğlum. O zaman silah kullanamam. Al. Ve al. Önümüze gelene bir kantin. Allah kahretsin gitti.
Ana şu ne? Şuradaki bulut. Bulut gördüm. Dur şuna bir bakayım. Oo, gizli alan bulduk yine. Para para para. <laughs> Acayip para verdin. Ne oldu? Buraya gidiyorlar galiba. Tamam, tıkladım. Kapıyı çaldım. Bir de kırmadım yetmemiş tamam mı? Yok ya, istemiyorum, almayacağım. Ben de silah vardı diye biliyorum. Vardı zaten. Allah'ım ya. Ana füze. Allah bekle, ben füzeyi kullanmam. Bekle, bunu kullanacağım. Oy. Bu ne işe yarıyormuş demek ki. Senin götünü deldim. Senin de böylece. Dur, paraları sonradan alacağım. Yani bunlar öldükten sonra. Roket kaldı lan. Al sana roket. Pardon, yanlış attım. Ha, tamam. İki roket kalmış bende. Kalkanlıya vuramıyorlar. Dırırırım. Lan ya hızlı hızlı. Şu biraz bölüm bitirelim, sonra şu videoyu bitiririm zaten.
Süper güce ihtiyacın yok.
Ay senin videonu.
Çünkü Trendyol'da Süpermart fırsatları
Reklamlardan nefret edenler yorumlara bir yazsın.
Giyme,
Bakın reklamlardan nefret eden yorumlara bir yazsın.
seni bekliyor. Hemen uygulamayı indir, alışverişe başla.
Ay. Ben bile nefret ediyorum, o yüzden bir. <laughs> Allah. Güzel. Bu kadar para yeter. Ha. Üst seviye. Güzel. Nasıl vurduysa artık. Adamın kafalarında ateş çıktı. Oyna dedim. <sighs> 3 giriş, giriş 3 diye. Burada kalkan gözü var. Onlar temiz. Sıra sende gibi bir şey. O benim silahlarım nereye gitti bu arada? Ben bunu nasıl vuracağım? Basıyorum. Ana. Basılı tuttum bir dakika. Ha, basılı tutacağım. Tamam bekle. Allah. <laughs> Gel lan. Anladım ben bunu.
Böyle yapıyor. Bir kere basılı tutuyormuş direkt böyle. Ha. Sadece basılı tutsak oluyormuş diye. Bekle sen düşme, senden güzel şeyler çıkıyor. Ananı. Bak vurmadım bilerekten ama sen kaşındın. Dur düşme düşme hadi gel. Bum bum bum. Ben böyle yapıştırırım. Aman. Çok da götürme ananı avradını. Lan puşt. Senin şimdi kalkanlara gıcık olmaya başladım ha. Hı. Of. Ananı. Korktum ya. Ya yürü. İstemez. Ay yanlışlıkla satın al dedim. Yok kardeşim istemez. Hı. Oha. Benden büyük roket. Geri zekalı. Parmağın kırılacak kardeşim. Parmağın kırıldı. Hala nasıl hareket ediyorsun onu? Bağırıyorsun lan milletin içinde. Öküz. Ne yapacağım onu da mı ben halledeceğim? Bütün iş bende amına değil mi? Siz anca kaçın. Allah Allah. Neyse hadi bakalım. <laughs> O en azından Allah'tan canı çok az gidiyormuş. Yalnız niye zıpladı? Zıpla lan hadi götürüyorsun. Bu niye zıplıyor? Ana. Ha zıplayacağız tamam. Oo, ananı yakın. Lan oğlum zıplasak da olmuyor. Ben onun şeyinden nasıl kaçacağım zıpladığımda? Ananı öleceğim şimdi. Aa zıplayarak yapacağız işte. Ama onun yakında zıplayarak hadi bak bir tane kaldı. Bu lan. Bak şimdi bu. 2, 3 ve 4 ve bir ananı. Tamam abi. Bir canın kaldı zaten. Hadi görüşürüz. <laughs> Bir kere vurdum öldü zaten. Neyse. Analları gitti. Of. Of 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 kafası bile gitti. Winner winner chicken dinner. Kazandık. Oğlum ben sizleri dövdüm lan, hala yaşıyor musunuz siz? Ne de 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 de. Burada Minecraft gibi değil mi ya bu da? Sağ sol kare. Biraz öyle. Ya senin reklamının... Ya reklamı seveyim ya. Reklamı hiç sevmiyorum zaten. Uf. Allah tamam en azından şeymiş. Geçici. Böyle biraz saçma oldu. <laughs> Devam et. Şu kutuyu da açalım bakalım.
Beni seviyor musunuz? Evet. Kesinlikle evet. Ne oldu lan? Seviyorum da o kadar da demedik. Allah Allah. Ana hikaye. Bu ne lan? Ana hikaye ne? Bu biraz daha zor. Lan macera. Acaba videoyu bitirsek mi? Zaten oynadık birkaç tane. Neyse bunları boş ver, şimdi oynamayalım. Aa, bunların tişörtleri çıkmış. Neyse ama yok, almayacağım. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.